Veritabanı yönetimi nedir? Veritabanı yönetimi, verilerin organize edilmesi, depolanması, yönetilmesi ve alınmasını içeren süreçlerin tümüdür. Veri depolama, verilerin etkili ve güvenli bir şekilde saklanması. MySQL, PostgreSQL, Oracle ve MongoDB gibi D B M S'ler kullanılır. Veri erişimi, verilerin hızlı ve doğru bir şekilde alınması. S Q L, Structured Query Language ve NoSQL sorguları kullanılarak gerçekleştirilir. Veri güvenliği, verilerin yetkisiz erişime karşı korunması. Şifreleme, erişim kontrolü ve yedekleme stratejileri uygulanır. Veri yedekleme ve kurtarma, veri kaybı durumunda verilerin geri alınabilmesi için düzenli yedekleme yapılır. Performans optimizasyonu, sorgu hızlarını artırmak ve sistem verimliliğini sağlamak için veri tabanı yapılandırılır ve optimize edilir. Veritabanı yönetimi, web uygulamalarının ve diğer sistemlerin verimli, güvenli ve kesintisiz çalışmasını